Evet, bu kitaptan devam ediyorum. Notlar ve Karşı Notlar adlı kitabımız. Bu yazarımız da absürt tiyatronun çok önemli temsilcilerinden birisidir. Oyun yazarıdır aslında bu. Tiyatro severler bunu çok iyi bilir. Bir aralar ben de tiyatroda bunun canlandırmıştım çok güzel bir eserini. Hatırlayamıyorum. Yıllar yıllar önceydi. Ne diyoruz? Ce n'est pas le réalisme qui m'intéresse, mais la réalité. Beni ilgilendiren diyor realizm değil, gerçekliğin kendisidir. Evet, devam ediyoruz. Biraz gözlükle devam edeyim. Bakayım nasıl olacak. Gözlük de çok yakışıyor yahu bana. Gözlükle devam ediyorum. Gözlük kime yakışmaz ki, değil mi? Rüzgar. Bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Anlat ki. Devam ediyoruz. Ciddiyet lütfen. Fransızca öğrenme kanalındayız. Ciddiyet Hayri canım ayrım. Le théâtre est la projection visible de nos peurs invisibles. Şimdi dedim, tiyatro görünmez korkularımızın görünür halidir. Nokta atış. Je ne crois pas au message au théâtre. Tiyatroda diyor mesaj fikrine inanmıyorum diyor. Yani tiyatro bize diyor sadece mesaj fikriyle bir şeyleri empoze etmeye çalışmıyor diyor. Le tragédie, bak trajedi. Trajedi bize Fransa'dan geldiği açık bir şekilde belli değil mi dostlar? Evet. Le tragédie de l'homme est son absurdité. İnsanın trajedisi saçmalığıdır diyor. <laughs> Doğru. Saçmalıyoruz. Değil. Saçmalamaya devam ediyoruz. Je ne veux pas comprendre le monde. Je veux l'éprouver. Diyor ki ben hayatı diyor anlamak istemiyorum diyor. Hissetmek istiyorum diyor. Çok doğru. Katılıyorum yazarımıza. Bu da yine çok güzel bize mesaj Türkiye'deki insanlara, Türkiye'mize, sevgili Türkiye'mize çok güzel bir mesaj olarak bunu göndermek istiyorum. Nous vivons dans une comédie sans rire. Gülünmeyen bir komedinin içinde yaşıyoruz. İşte hayat böyle bir şey. Bu yazarı ve bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Hoş bir kitap.